Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel, modeli çok güzel göstereceğini düşündüğüm bir örnek hazırladım. Hemen şöyle yazmamın kenarlarını göstereyim size. İkişer zincir çekerek yazmamın kenarlarını tığladım. Tığladıktan sonra yazmamın kenarlarını ben ütülüyorum. Örnek yaparken daha güzel örneğim yerleşsin diye. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda bütün püf noktalarımı izleyebilirsiniz. Ben yazmamın kenarını iki zincirle tığladıktan sonra ütülüyorum. Şu şekilde tekrar göstereyim. Aynen o videoda anlattığım şekilde yaptım. Yazmamın kenarlarını Altın Başak marka 822 numara böyle somon kiremit tonu arası bir iple tığladım. Yazmamın zeminiyle aynı renkte. Oyamın çimenini bu ipimle yapacağım. Üzerinde çiçekler için yine yazmamın içerisindeki renklere uygun Altın Başak 91 numara pembe, 343 numara sarı ve 133 numara yeşil iplerim var. İçindeki çiçekleri şöyle göstereyim. Ona göre ayarladım ben iplerimi. Kullandığım tığım benim 22 numara. Hemen tığımı da göstereceğim. Dileyenler 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilir ama ben 22 numara kullanıyorum. Hemen oyamın yapımına başlamak istiyorum. İlmeğimizi oluşturalım. Yazmanızı eğer iki zincirle tığladıysanız benim anlattığım gibi yaptığınızda, benim anlattığım sayılarla yaptığınızda benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Geldik. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üzerine 1, 2, 3 zincir çektim. Sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya yine şöyle 4-5 tane yapalım. Çünkü çiçek yuvasını hazırlamak için bu yaptığımız minik çimenimizin üzerine geri dönüş yapacağız. Şu anda ben 6 tane yaptım. Şöyle oldu. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzüne geçtim. Birinci kutucuğumu boş bıraktım. İkinci kutucuğumu geçip hemen onun sık iğnesinin arasına girip tutturuyorum. Üstüne 1, 2 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Şöyle bir görüntü oluştu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 2 tane zincir çekmiştim. Bir kez doladım. Zincirimin altından girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane şöyle trabzan. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde örüldü. Biraz netleştirebilirim.
Şimdi burada tekrar ipimi tığımın ucuna aldım. İki defa doluyorum tığımın ucuna ipimi. Hemen yanındaki tığ battıdan girdim. İkişer, ikişer, ikişer şöyle bir trabzan ördüm. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne yapmış, 8 tane trabzan yapmıştık. 2, 4, 6, 8, 8 zincirimizi çekiyoruz. Örneğimin ters yüzünü döndüm. İlk yaptığım trabzanımın tepesinden sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Sadece dönüşte 3 zincir çekiyorum. Gerisinde ikişer zincir çekerek yapacağım. 3 zincir çektim. Birinci kirpiğim. 2 zincir çektim. İkinci. 2 zincir çektim. Üçüncü. Dördüncü. Beşinci. Altıncı. Yedinci. 8. Şöyle oldu. Bir tane daha yapalım. 9. 9 tane minik kirpik ördük buraya. Şu şekilde oldu yaprağımız. Devamında buradaki trabzanımıza sıra geldi. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptık. Üzerine 1, 2 zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Trabzanımın önünden geldim. 2, 2 çıkıyorum. Bir trabzan ördüm buraya. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, şöyle göstereyim. Altıncı sık iğnem şu şekilde, 7, 8, 9. da tığ battının altında. Şöyle bir çiçek yuvası yaptık arkadaşlar, göstereyim. Yaprağımız, çiçeğimiz bu şey, çiçek sapımız bu şekilde. Ben şimdi arkadaşlar 3 tane rengim var. 3 renk için birer tane daha çiçek yuvası yapacağım. Hem ne sıklıkla yaptığım anlaşılsın, hem de çimeni de bir görmüş olun diye biraz 2 tane daha çiçek yuvası ekleyip hızlı bir şekilde geri döneceğim. Sonra çiçeklerimizi birlikte hazırlayalım. Ben oyamın çimenine 3 tane çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Yazmamızın kenarını hazırlıyoruz. Dileyenler çimeni yaptıktan sonra ütüleyebilir. Ben aralarda 15 tane boşluk bıraktım. Çünkü çiçeğimin bir kısmını bu aradaki ince çimenimin üzerine tutturarak sabitleyeceğim. Bundan dolayı bir kısmı zaten çiçeğin altında kalacak. Bu nedenle ben arada 15 tane boşluk bıraktım. Çiçeğimiz bittikten sonra siz istediğiniz sayıyı kararlaştırabilirsiniz. Hemen başlayalım.
Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum ben. İki defa tığımın ucuna ipimi sardım. Ya da şöyle yapalım. Bu şekilde değil de daha kolay olsun. Belki acemi olan arkadaşlar vardır. Şuradan ipimi tutturarak başlıyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İki defa doladım. Geldim yuvaya. İkişer, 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 3 kere de çıktım. Bir trabzan ördüm. Yeniden iki kez doluyorum. Yeniden aynı şekilde trabzanımı yaptım. Burada trabzanlarımla zincirimin arasından bir kez girdim. İkinci, alttan geçiyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 defa doladım. Sardığım bölümü şöyle ilmeklerimin üzerinde düzelttim. Gevşek bir şekilde düğümledim. Üzerine 1, 2 tane zincir çektim. Yine 2 defa doladım. Tekrar yuvaya geldim. İkişer ikişer çıkıyorum. 3 kere de yine 2 defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Yine ikişer ikişer çıktım. Şöyle oldu. Burada yine trabzanlarımın önünden 12 kez giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 defa. Yine tığımı biraz oynatarak tüm sardığım ilmeklerden çıkıyorum. Düzelttim boyunu. Gevşek bir şekilde düğümledim. 1, ikinci zincirim. Yine iki defa doladım. Yine geldim. Yine iki defa doladım. Bu sardığımız bölümlerin altına iki tane trabzan yaptığımızda daha dolgun duruyor. Ben o şekilde, genellikle o şekilde yapıyorum. Tek trabzanla yapanlar da var. 8 oldu benimki. 9, 10, 11, 12. Yine çıkalım hepsini.
Gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne 1, 2 zincir çektim. 2 defa doladım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Yine 12 kez dolayacağım. Şöyle elimle düzeltiyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne 2 tane zincir çektim. Tekrar 2 kez doladım. Bu sonuncu 5 tane yapacaktık. Şu an sonuncuyu yapacağız. Yuvamıza geliyoruz. 2 tane yan yana trabzan örelim. Trabzanımı yaptıktan sonra her iki trabzanımın birden önünden geçerek yine 12 kez tığımın ucuna ipimi alıyorum. Şu anda benimki 4 oldu. En son 12. 12 tane yaptık. Yine hepsini birden çıkıyoruz. Düğümlüyoruz. Üstüne bir tane zincir çektim bitirirken. Tığ battıya geliyorum. Çiçeğim şöyle döndüğünde nereden tutacak onu kontrol ediyorum. Üçüncüden tutuyor. 1, 2, üçüncüden tutturdum sık iğne ile. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Şu arada çektiğim iki zincirim vardı. Bu iki zincirimin arasından tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Diğer iki zincirimden tutturdum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Sıradaki iki zincirimden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Hemen diğerinden yine 7 zincir çektim. Bu sefer başlangıçta çektiğimiz bir 4 zincirimiz vardı. O zincirimizin önünden tutturalım. Kolaylık olsun derken burayı kastetmiştim aslında. Üstüne bir tane zincir çektim. Şu an ters yöndeydik. Örneğimizin düz yönüne geçtik. Burada her 7 zincirime sık iğne ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olacak hepsinde. 8 tane yaptım. Yandakine geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Yine yandakine geçtim. Şu anda görüntüsü çok yuvarlak durmuyor ama hepsi tamamlandığında yuvarlak duracak arkadaşlar. Yine yandakine geçtim. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yandaki. Sonuncu yine buraya da 8 tane yapıyoruz. Bunu bitirirken bir küçük bir farklılık var. Onu göstereceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bitirirken şuraya yaptığımız sık iğnemiz var tutturmak için. Bu sık iğnemizin de önünden girerek son düğümlüyoruz. En son ütülerken de elimizle şöyle şekil verelim. Yuvarlak durması için şöyle göstereyim arkadaşlar. Sonra ütülerseniz istediğimiz görüntüyü yakalamış oluyoruz. Hemen hızlıca diğerlerini de yapacağım. Sonra beraber bitmiş halini görelim. Ben oyamın çiçeklerini yaptım arkadaşlar. Bu şekilde bu sıklıkta yapıyorum. Şöyle oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Biraz emeği zor, çiçeği zor bir model. Özellikle şu sarma kısmını yapamayanlar vazgeçmesin. Deneye deneye mutlaka eliniz alışıyor. Tığ oyasının hem sarması hem de fıstık oyası bu şekilde elimizin alışabileceği, de, yaptıkça elimizin alışabileceği modeller. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.